Merhaba arkadaşlar. Şöyle bir duralım. Bir dizide karısı ile kardeşi birbirine aşık, çocuk amcasına baba diyor, kardeş kardeşle evlenmiş, diğer kardeş kardeşinden hamile. Amca aslında baba, baba kazada ölmedi ama kahrından ölecek neredeyse. Evet, yanlış duymadınız. Şu an her şey Uzak Şehir'de gayet yolunda gidiyor gözüküyor. Dizi genel olarak çok iyi gidiyor. Seyirci memnun, reytingler sağlam. Ama hatırlayın, Sadakat'in son bölümde bir cümlesi vardı. Al çocuğunu git. İşte o cümle açıkçası beni biraz durdurdu. Çünkü bu söz öyle gelişigüzel söylenecek bir söz değil. Sadakat bir şeyden korkuyor olabilir mi? Benim aklıma şu geliyor. Ecmel ve Boran'ın bir olup Alya'ya zarar vermesinden korkuyor olabilir. Çünkü Sadakat genellikle olay olduktan sonra konuşur. Ama bu sefer ön alıyor gibi. Son yaşanan bölüm için neredeyse herkes aynı fikirde. Alya hamile olabilir. Ama burada bence çok ince bir çizgi var. Seyirci hamilelikten çok Alya ve Cihan'ın cilveli karı koca hallerini görmek istiyor bence. Eğer hamilelik olursa dizide tek gündem bu olacak. Ve kabul edelim, bence bir yerden sonra sıkıcı olabilir. kırk iki bölümdür herkesin beklediği bir sahne vardı. Ve açık konuşalım, bu konu biraz bıçak sırtıydı. Ama senarist bu sahneyi gerçekten kaygan zeminde çok iyi yürüttü. Dizi çok izlenen bir iş olduğu için linç ihtimali çok yüksek. Ama ne oldu? Hiçbir şekilde linç yemedik. Çünkü sahne su savaşı yapan iki çocuk gibiydi. Masum, ölçülü ve sınırını bilen. Ben şu konuda netim. Cihan, Alya'nın sarhoş olmadığını kesinlikle biliyordu. En ufak bir temasın devamını geleceğini çok net biliyordu. Alya da Cihan'ın saygısından emin olana kadar bekledi. O yüzden üstüne basa basa pişman olma dedi. Bu sahne kesinlikle tesadüf değil, bilinçli bir şekilde yazılmış. Fragmanda hatırlarsanız Boran kulaklarını kapıyor. Bu sahne hakkında benim teorim şu. Vurgun Boran'a Alya ve Cihan otelde kaldılar demiş olabilir. Çünkü ardından ne oluyor? Bütün konak ayağa kalkıyor. Herkes hani neredeler diyor ve kimseye ulaşamıyorlar. Sonra Cihan çıkıp diyor ki biz ayrı konağa çıkıyoruz. Şimdi size soruyorum. Sizce bu konaktakiler Cihan ve Alya'nın kavuştuğunu anlamış olabilirler mi? Yorumlarda buluşalım. Bu arada şuna da bir açıklık getirelim. Ecmel'in dişleri sarı falan değil. Adamın dişleri inci gibi. Fotoğrafı bu, buraya bir yere koyuyorum zaten. Bakabilirsiniz. Ecmel son bölümde ne dedi? Ben sır tutmam, kullanırım. Biz şunu net bir şekilde biliyoruz. Nadim Süleyman'ı öldürdü. Ecmel bunu biliyor. Çok yakında Demir bunu öğrenecek. Ve işte o zaman gerçek anlamda kıyamet kopacak. Daha önce de söylemiştim. Ecmel ve Boran bir olup Cihan'a karşı duracaklar. Son bölümde de bunu net bir şekilde gördük. Ecmel Boran'ı yanına çekmeye çalışıyor. Bu ittifak sessiz ama çok tehlikeli olacak.
Bu arada şu nikah düşme olayını ChatGPT'ye sordum. Hukuken durum net. Bir kişi ölmüş kabul edilip buna dayanarak eşi başka birine evlenmişse sonradan aslında ölmemişim diye ortaya çıksa da eski evlilik bitmiştir. Yeni evlilik geçerlidir. İlk eş geri geldim diyerek nikahı geri alamaz. Uzak şehirde fırtına öncesi sessizlik var. Herkes sakin ama herkes bir şeylerin yaklaştığının net farkında. Eğer bu tarz derin analizleri, kaçırılan detayları ve fragman teorilerini seviyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni bölümden sonra mutlaka burada olacağız. Yorumlara mutlaka fikirlerinizi yazın. Çünkü bu dizide herkesin bir teorisi var. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.